Arkadaşlar bugün Nisa ile renk çalınç yapıyoruz. Ha bu arada biz bazı yerlerini kestik. Nis Nisa'ya sarı çıktı, bana kırmızı çıktı. Şimdi ikimize de birbirimize uyumlu şeyleri alacağız. Bunu hiç sevmez, o yüzden ona böyle bir şapka alıyorum. Sevmeyeceği şeyleri alacağım ona. Bakalım o bana ne alacak. Sürpriz bu arada. Bunu da beğenmez. Beğenmeyeceği şeyleri alıyorum. Ona bir tane gözlük alıyorum. Ama üç tane oldu ya. Sarı bok alacağım ona, sarı bok. Şimdi sarı bok alacağım. Sarı bok. Sarı bok. <laughs> Hayır bir tane. Ha bu arada Nisa değiştirdim. Dört tane hediye alacağız, tamam mı? Hayır, son bir tane kaldı, onu da alacağım. Sana çok iyi hediyeler alıyorum. Sarı bok almayacağım arkadaşlar ya. Sarı bok çok kötü. Bir de öbür eşyaları da değiştireyim ya. Beğeneceğin şeyleri alacağım. Arkadaşlar yalan. Arkadaşlar yalan söylüyorum. Ona sarı bok alacağım yani. Ay, şu eşya çok güzel. Onu çok beğenir. Bunu alayım. Vallahi çok şanslısın benim gibi birine sahip olduğun için. Evet, sıra sende şimdi. Hediye al bana. Kırmızı dört tane de kırmızı alman lazım ha.
Tamam.
Dinleyebilir miyim?
Git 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 git. Hı. Arkadaşlar dört tane alacakmışız. Alıyorum.
Kırmızı hediyeler alacaksın ha. Başka bir renk alamazsın.
Tamam. Nereden alsam? Burada her şey var. Hmm, buradan alayım. Ama hmm, pis mi alsam, güzel mi alsam? Bence kötü bir şeyler alalım. Bir tanesi kötü olsun. Burada ne var acaba? Bunu alsam mı? Ama kırmızı olması gerekiyor. Burada işe yaramaz bir yer çıktı. Buraya gidelim.
Ha bir de dört tane hediye alacağım kırmızı.
Hadi. Tamam ya, duyduk. Hadi arkadaşlar, bu birazcık maldır. O yüzden zıplık konuşuyor. Kırmızı. Bu birazcık pembemsi mi oldu? Ne alsam? Arkadaşlar burada bir şey alacağım.
Çabuk ol.
Bir dakika. Hmm, güzel bir şey alacağım ona. Daha hiçbir tane bir şey alamadım. İnşallah söyleyiz. Burası oyun parkıymış. Buradan gideceğiz. Arkadaşlar şimdi ona buradan bir şey almayı düşünüyorum. İnşallah güzel şeyler vardır. Çünkü alamadım bir şeyler. İnşallah güzel vardır. Oo, bir şey buldum. Bura çok iyi bir yer. Hah. Ne alsam? Kırmızı bir şey var mı? Bunu aldım yine. Çok güzel. Çok güzel. Çünkü o kırmızı. Hadi bakalım. Bir de onu bunu alacağım. Çok beğenecek bunları. Çok güzel. Bunu ömür boyu kullanır. Arkadaşlar bir de şunu alacağım. Bunu seve seve. Kaçıncı oluyor bir. Arkadaşlar bir tane kaldı. Onu da alacağım ve gideceğiz. Git. Bunu alıyorum. İnşallah sayılır. Hadi.
Aldın mı?
Bekle alıyorum. Bekle. Aldım.
Şimdi hediyelerimizi gösterelim birbirimize.
Bekle.
Hey bekle yok var ya seni bu.
Bir şey almıyorum valla. Bir şey almıyorum. Arkadaşlar biraz mallanmış. Hadi al. Şimdi birbirlerimizin hediyesini alacağız.
Ne?
Görüyorlar mı bizi videoda?
Bizim bizi görmüyorlar.
Ha.
Sadece tableti görüyorlar.
Parmaklarımızı.
Görmüyorlar. Gel hadi. Bu ne ya?
Sana ben böyle şeyler aldım.
İğrenç şeyleri almışsın. Zaten ben de eksik kalmayayım. Tabii çok güzel şeyler aldım sana. Bir dakika bunları yere at.
İğrenç hediyeler aç- almışsın. Neyse ben de sana hediyelerimi takdim edeyim. Sarı bir gözlük. Gözün kör ya senin.
Bu bana niye gözlük alıyorsun?
Gözün kör ya o yüzden. Çok güzel bir erkek kıyafeti aldım.
Ya.
Bir de çok güzel bir şapka aldım.
Hmm.
Ha bir de çok güzel bir bok aldım.
Altın almışsın güzel.
Hayır bu altın değil ki, gerizekalı.
Altın bu.
Hayır gerizekalı. Bok aldım onu, bok.
Hadi sıra benim videoma gitsin.
<laughs> Bu kadar da arkadaşlar. Hiçbirimiz hediyelerini beğenmedik bu arada, değil mi? Sen hediyelerimi beğendin mi?
Hayır.
Ben de seninkini beğenmedim. Ama bak bu güzel. Suluğu beğendim. Bayrak da güzel.
Top.
Cumhuriyet bayrağı gibi.
<laughs> Çok güzel mi?
Hmm, çok ben voleybol oynuyorum arada sırada. Tek beğenmediğim şey bu.
Ona yumruk atıyorsun.
Zaten ben çok sinirliydim. Teşekkürler. Dua, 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 dua. Videomuz bitmişti. Ha bu arada size bir kanal önereceğim. Toga Boga Nisa. Ona abone olursanız, ay Toga Boga Toga Life Nisa Nur pardon.
Allah. Allah'ın sesini istiyor. Ne diyor? Gel diyor.
Toca Life Nisa Nur pardon. Abone olursanız sevinirim.